6 Şubat depremlerinden büyük hasar gören Adıyaman'da yeni yapılan Meydan Camii Kadir Gecesi'nde ibadete açıldı. Yüzlerce kişi yeni camide teravih namazını kıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde depremin ikinci yıl dönümünde açılışı yapılan yeni meydan çarşısında yapımı tamamlanan Meydan Camii ibadete açıldı. Eski hükümet meydanı olarak bilinen yere depremden önce yapımına başlanılan ancak deprem nedeniyle bitirilemeyen cami Kadir Gecesi'nde ibadete açıldı. Modern mimarisiyle dikkat çeken cami yaklaşık 1000 kişilik kapasiteye sahip. Bu mübarek gecede yüzlerce kişi ibadet için geldi. Vatandaşların sığmadığı camide Kadir Gecesi kılınan teravih namazı sonrasında ikramda bulunuldu. Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Kızılay ve çeşitli kuruluşlar gelen vatandaşlara kandil simidi, çikolata, salep gibi ikramlarda bulundu. Vali Osman Varol cami çıkışında yaptığı açıklamada mübarek geceyi ruhuna, havasına uygun bir şekilde geniş bir katılımla vatandaşlarla beraber idrak ettiklerini söyledi.
Güzel geceyi, bu mübarek geceyi ruhuna, havasına uygun bir şekilde çok geniş bir katılımla vatandaşlarımızla beraber önce programımızı gerçekleştirdik. Sonra teravih namazımızı kıldık. Tabii bunun anlamlı, bugünü anlamlı kılan bir önemli neden de meydanda, hükümet meydanı diye vatandaşımızın bildiği meydandaki camimizin de bugün ilk defa toplu olarak ibadete açılmış olması oldu.
Vatandaşlar da Meydan Camii'nin Kadir Gecesi'nde ibadete açılmasını anlamlı bulduklarını ifade etti.
Tüm İslam alemin Kadir Gecesi mübarek olsun. Yeni açılan ibadethanede namaz kıldık. Öncelikle 6 Şubat'ta ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Herkese, bütün Adıyamanlılara Kadir Geceleri mübarek olsun. Allah hepimizin dualarımızı kabul eylesin.
Bugün ve gecelerde bütün Müslümanların kanı mübarek olsun, duaları kabul olsun. Daha günlere kavuşmayı nasip etsin. İnşallah bütün Müslümanlarımız çoğalır bu şekilde dualarla. Zulüm altındaki Müslümanlarımız da dualarımız ayağa kalkar.